Kaydı başlat. Video yakalamaydı. Gıdını kapat. Yanlış yaptım. Ya ya. Neyse tamam. En azından yaptığın değişiklikler gözükmedi. Öyle düşün. Bu gerçekten görüntünü aç. İnsanlar seni görmek ister.
Oğlum şu an bok gibi gözüküyorumdur büyük ihtimalle. Dur bari.
Benim kafamda taç var a**ına koyayım. Ben öyle kayıttayım şu anda. Allah aşkına ne kadar bok gibi gözükebilirsin.
<laughs> Dur. Dur. Çünkü şu an saçım çok kötü.
Ben sanki kayda girmeden önce kuaföre gidiyorum.
Ben gidiyorum belki.
Bu işte.
Ben bir üstüme düzgün bir şey giyeyim beta.
Tamam. Oğlum Discord'da kameram çok yavaş açılıyor. Sinirim bozuldu.
Oğlum sen Discord'da eskiden benim bilgisayarımda şey yapıyordum öyle Discord'a hiç giremiyordum bile. Hayır giremiyordum değil de kasıyordu. Onda bile kameramı hızlıca açabiliyordum. Sende ne oluyor? Senin bilgisayar ne?
Tipimi düzgünce görün diye uğraşıyorum da olmuyor.
Hem insanlar neden beni merak ediyor?
Çünkü millete seni gösteririm. Bakın benim de böyle bir malım var diye.
Senin var ya.
Göster.
Açmıyorum lan kamerayı. Açmıyorum lan kamerayı.
Anime kızı.
Tamam.
Anime kızı. Hadi.
Öyle yapalım mı? Tamam sen kamerayı aç da anime kızı sonra. <laughs> Tamam, öyle yapalım. Dur.
Bu zaten senin kameranın açık olduğu hal değil mi?
Evet doğru. Anime.
O öyle yapılmaz. Anime ya. Arigato.
Oğlum seni hentai dublajını alalım bence.
Bence de ama işte. Bu bendeki yeteneği kimse daha önce fark etmedi Aras.
Evet ben fark ettim. Sende ilk potansiyeli ben buldum.
Sen çiz, ben seslendiririm.
Tamam.
TR.
Şimdi ben bir senin şeyin şu an açık değil ki kameran. Ha tamam.
Benim zaten kameram açık.
Discord açma.
Discord'da değil.
Evet. Bok gibi gözüküyor. Bu ne oğlum?
Çok çirkin. Erkek çirkinliği var üstünde.
Evet oğlum bu ne harbiden? Bok gibi gözüküyor.
Erkek adam dediğin çirkin olur Aras. Sıkıntı yok.
Senin... Yok ben açmıyorum kamerayı.
Hayır.
Açmıyorum.
Hayır. Çok yakışıklıydın.
Anime kızıyla anime kızıyla konuşuyorsun bundan sonra.
Çok yakışıklıydın. Niye açmıyorsun yani?
Tamam hadi. 3 gir ya gir girme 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 girme. 3 2.
Discord'dan konuştu falan. Tam senin TC'ni verdim ona.
Ok.
Haberin olsun hani.
Tamam, benim Discord'umu sansürle o zaman.
Hayır, senin TC'ni verdim. Aa, sansür.
Aferin.
Aa, sansür. Sansür. Sansür.
Sansür.
<laughs> İsmin daha hiç gözükmedi ki. Hep A diye gözüktü ismin. Bakayım. Şuradayken gözükmüş mü? Hayır.
Tamam, sesin çok fazla geliyor bu arada, bekle.
Kısayım dur. Ama sen dışında bütün arkadaşlarımız gözükmüş.
Bir şey olmaz.
Onları
Arin ve Hüseyin dışında.
Niye?
Linç yiyebiliriz.
Niye, ne olacak ki?
Oğlum, Hüseyin ismi Kürdistan Kraliyet Ailesi Prensi ya.
Hayır, bunu bir de sesli söylemeseydin yani. Sese sansür atmayı bilemiyorum, bilmiyorum. Şeye sansür atabilirim, görüntüye.
Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar, bizim böyle bir şakamız var. Lütfen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet. Lütfen linçlemeyin. Şimdi Kürtler bizi linçleyecek diyeceğim de sen de Kürtsün.
Ben Kürdüm. <laughs> Sen de Ermenisin.
Sen sus lan, ben ne alaka?
Ben sana laf ediyorum.
Ben Türk'üm lan. Evet.
Bunu kabullen bu arada, sen Ermenisin. Ya bunu kabul.
Lan ne alaka? Memleketim Erzurum diye ne alaka lan?
Abi, Erzurum Ermeni memleketidir.
Hem ne alaka oğlum?
Bir sürü Ermeni var orada.
Durum.
Niye sen de onlardan biri olmayasın ki?
Şimdi bunun nasıl olduğunu unuttum. Dur, bir şeye bakmam lazım. YouTube.
Şey, senden daha güzel dümdüz bir şey de atabilirsin ha, davul.
Hayır. Bunu gizli sekmeden bakacağım.
<laughs>
<laughs>
Oh, Aras, yuj. İyi ki arama geçmişin gözükmüyor, tamam.
Oğlum, gizli moddayım çünkü. Beta.
İyi ki gözükmüyor diyorum, iyi ki.
Ya oğlum. Dur dur, gel. Gel.
Kötü şeyler imalamıyorum. Senden daha.
Al, bir şey gözüküyor mu?
Kimselere de bakma.
Lan hayır.
Ne yaptın?
Kimse. Az kalsın Discord'u gösteriyorum. Göstermem lazım. Ne yapacaktım lan ben?
Kimselere de. İsmini değiştirdin, çok basit değil mi?
Heh.
İsmini
Hol, to, R.
Aa, kalemin içinde boya yok ve yazıyor. Bu nasıl olabilir acaba? Aras, ben bunu açıklamam lazım. Ne yaşıyorsun lan? Yok.
Nerede bunu beklediniz buraya ya? Adamlar şu neydi? SRPL'nin şeyini eklemişler. Megalomania'sını. Aa bak senin dediğin var. Trump şey demiştin ya, Trambon.
Okey, TR çok güzel.
Aslında şey yapalım mı? Kaydı burada bitirelim. Başka zaman ikinci denemesini yapalım. Hatta akşam yapalım.
Olur. Bana uyar.
Part 1, part 2 gibi.
Bana uyar o zaman, kaydı burada bitirelim.
Tamam mı? Tamam.
Lütfen. Yoksa akıl sağlığımı kaybedeceğim. Şöyle yapıyoruz o zaman, ben bunu editlemeye başlıyorum. O sırada bir tane Reddit sayfası açıyorum.
Tamam. Ben de bir şeyler yapıyorum.
Sonra sen de ona meme paylaşıyorsun bir tane. Kölesin çünkü.
Tamam.
Sıçacağım ben bu kalemine. Hadi bay o zaman, kaydı ben devam edeyim. Kulağımız yeter.
Tamam arkadaşlar, bu videonun ikinci partı için beklemede kalın. Zaten bir saat sonra falan yüklenecek sanırım.
Bir saat sürmüş bu.